Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün hazırlık vlog çekiyorum. Biliyorsunuz bayram tatiline girdik arkadaşlar. Ben biz de tatile gidelim dedik. Herkes tatile gidiyor. Onun için ben de çantamı hazırlayacağım. Edirne'ye geçeceğiz. Edirne'den Tekirdağ'a geçeceğiz yani amcamlara. O zaman ben ben hemen geliyorum. Annem çağırdı. Evet arkadaşlar, geldim. Çantam bu. Normal çantamın takımı. İlk olarak şöyle kedili bir pantolonum var. Onu koyuyorum. Hava soğuk olabilirmiş. O için kalın kıyafetler aldım. Arkadaşlar bu arada bayramınız nasıl geçti? Güzel mi? Ben biz şeker topladık, geçmeye gittik. Çok eğlendik. Umarım siz de güzel bir güzel bir vakit geçirmişsinizdir kaz tatil bayramda. Sonra şunu koyuyorum arkadaşlar. Böyle bir eşofman koyacağım. İlk katlar altlardan başladım. Night tight'ımı koyuyorum. Tight önemli. Bir tane daha tight koymuştum ama bir şey olmaz. Ayıcıklı bir kıyafet. Bir sivitram. Arkadaşlar ben çok bozuk yerleştirdim. Onun için çıkartıyorum. Ve bu tamam. Tamam işte. Acele edeceğim derken onun için yapı size de konuşabileyim derken şu azıcık böyle yamuk yumuk oldu. Az şeylerim yamuk yumuk olmuş ama bir şey olmaz, katlarım. Şu eşofmanımı koyuyorum. Arkadaşlar ben şimdi şimdiden geceden hazırlanıyorum. Saat dokuz on gibi çıkabilirmişiz. Bu arada onun videoları da gelecek. Ben gitmeyebiliriz de ama gidebiliriz de yağmurlu hava olursa diye. Ama arkadaşlar ben şimdi geceden hazırlanıyorum. Çünkü ben yavaş ve yavaş bir insan olduğum için yani ben yetiştiremezdim. Onun için sabah hazır, geceden hazırlıyorum. Şu night tight'ım. Bu arada biliyorum arkadaşlar ne olduğunu, onun için göstermiyorum, söylüyorum. Hemen pembeli bir tight. İki tight alıyorum. Eşofman, bir tane de kot, iki tane eşofman, bir tane kot pantolon aldım. Hepsi de siyah.
Yani üstüne uyduracak bir şeyler de aldım. Aldım bu arada. Yanında bekliyorlar bu arada benim. <laughs> Gösterdiğim gibi ayıcıklı sivitim. Pembe bir kazak. Önünde de bölmeler var. Onları da gösteririm. Sonra şöyle bir tişört. Siyah bir tişört. Kalanları da üstte yerleştiriyorum. Son iki. Pardon. Birkaçını çıkartıyorum. Bunu katlayayım arkadaşlar. Çok konuşamıyorum çünkü arkadaşlar yani çok çünkü çok kullanıyorum. Yani ben çünkü çok kullanıyorum arkadaşlar çünkü ay bak yine kullandım çünkü böyle şeyler derken oluyor. Şimdi siyah taytımı koy, ay siyah diyorum. Beyaz kazağımı koyuyorum. Ve kıyafet eşya bölümümüz bitti. Bir kapatalım bakalım. Azıcık ağır oldu. Arkadaşlar bu arada güzel yerleştirdim. Ama gösteremiyorum. Neden? Nasıl gösterebilirim acaba? Kapan. Kapanmıyor. Şu kapanmayan sinir eden bavullar var ya. Onun gibi. Kapanmıyor. Bir dakika bir şey, şu pantolonumu çıkartacağım. İnce bu. İnce. Yer açıldı. Yer açtık. Aşko. Olmuyor. Kapanmıyor.
Kapan! Kapanmıyor. Annem geldi. Annemden yardım isteyip geliyorum bir dakika. Annem sağ olsun yardım etti, kapattık. Şimdi öne koyalım. Saat olacak. Ana poşet çıktı. Bu ne ya? Bunun içinde ne var böyle? Aa! Aradığım bilekliğim çıktı. Dur yazan. Anne ama ana. Ay ben ne diyorum? Göstereceğim, bileğimi sıkabilirim şunu. Bakın Duru yazıyor. Canım Duru ya. Başka ne var? Var mı? Aa! Şey çıktı. Güzel oluyor ya, onlardan çıktı. Koyacağım bunlarla. Ben bunlarla eğlenirim. Poşet koyayım. Poşet çıktı. Lazım oldu güzel. İyi ki çıkmış da lazım. Ee, sonra toka koyuyorum. Hmm. Güzel. Zehra Yılmaz bana şu anahtarlık vermişti. Ben bunu çok seviyorum. Her yere götürüyorum. Onun için yanıma koyacağım. Bir şey unuttum, hemen alıp geliyorum. Bir dakika. Geldim arkadaş. Tarağımı unuttum. Dum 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 dum. Şuraya koyayım ben. Ha, koyayım. Sığdıracağım. Bir dakika. Sığmıyor. Bir şeyleri çıkarttık. Bunu koyuyorum. Tamam. Sonra seni koyuyorum şuraya. Anne koyuyorum. Anne tarağımı oraya koysam. Ben tarağımı nereye koyayım ben? Üf, üf. Üf, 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 Tarak lazım bana. Yok koyulmuyor abisi. Abi koy, şuraya koyayım bari. Ama oraya eşyalarımı koyacağım. Parfümümü koyacağım mesela. Yani sa- saçımı ıslatıyorum ben bundan. Sonra glosumu koyacağım. Ya lazım eşyalar. Tokamı koyacağım. Bunu ben sabahları saçıma bağlıyorum, başıma bağlıyorum.
Heh, tamam. Ya ben bir şeyleri çıkartacağım. Bunu çantama takayım en iyisi. Anne ben buraya takayım bunu. Bunu. Çünkü takarım ben. Ben bunu sonra takarım. Tamam. Bunu tarağımı koyayım. Tarak özel bir eşya. Koyuyorum. Ve arkadaşlar çantamız hazır. Of. Böyle. Arkadaşlar. Umarım sizin de tatiliniz güzel geçiyordur. Yani siz de böyle tatile gideceksiniz. Bizim planımız şu. Çanakkale'ye gitmek, Edirne'ye gitmek ve Tekirdağ'a gitmek. Onun için bu çok çok eşya koydum. Yani bu kadar. Bye bye. Hepinizi öpüyorum. Öpüyorum bu arada, orada da videolar gelecek tabii ki de. Neyse, bye bye.